Selam jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Merakla beklediğimiz Army'ler arası stream yarışı etkinliğinde ilk rakibimiz belli oldu. Türkiye'deki Army'ler, Portekiz'deki Army'ler arasında yarış başlayacak. Peki Portekizli Army'leri yenmek için ne yapmalıyız? Play Store'dan ücretsiz olarak Spotify uygulamasını indirmeliyiz. Spotify yeni gelenlere premium üyeliği ücretsiz olarak veriyor. Hesabımızı premium yapmalıyız. Ardından Spotify üzerinden Butter şarkımızı dinlemeliyiz. Ayrıca kolaylıkla stream kasmanızı sağlayacak Türk Army'ler tarafından oluşturulmuş hazır çalma listelerine de katılabilirsiniz. Bu sayede işiniz çok daha kolaylaşacak. Bu çalma listeleri oluşturulduğunda yorumlara sabitleyeceğim. Ben de bu etkinlik için hemen Spotify'ı indirdim. YouTube'da stream kasmaktan bile kolay. Arka planda kendi kendine müzik çalıyor. Etkinlik ne zaman başlıyor derseniz 28 Mayıs gece 3'te başlayıp yine 29 Mayıs gece 3'te bitecek. Yani 28 Mayıs'ta gün boyu Spotify'da BTS'imiz çalacak. İlk rakibimiz olan Portekiz'i yenmek için, çünkü sadece 24 saatimiz var. Portekiz'i yenersek ikinci güne çıkmaya hak kazanacağız ve yeni bir rakibimiz belirlenecek. Toplamda ise 5 karşılaşma olacak ve kazanan ülke sonunda ortaya çıkacak. Ülkeler arası olan bu stream etkinliği gündeme mutlaka girecek ve fazlasıyla ses getirecek. Big Hit'in ve üyelerin bunu göreceğine de eminim. Hatta üyeler bile hangi ülkelerin üst sıra çıkacağını takip edeceklerdir. Bu gerçekten büyük bir fırsat canlarım. Bu tatlı rekabette sen de Türk armilerinin yanında ol. Ayrıca bu videoyu paylaşarak arkadaşlarını da haberdar edersen sevinirim. Yarına kadar organize olabilelim. Hepinizi morluyorum. Hoşçakalın jelibonlar.